Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün o eski efsane kariyerimize
Ne yapalım? O eski kariyerimize
SM 2020 devam ediyoruz. Arkadaşlar ister Ankara Gücü falan yapıyordum.
devam edelim. Ankara
Bu sefer Antalya yapıyorum. Neden Antalya?
Antalya yapıyorum. Neden Antalya?
Yani Ankara Gücü seçtim, imkansız gibi. Transfer yapmak çok zor.
İmkansız transfer
Her şey artık çok zorlaşmış oradan.
var.
Ve ben şöyle bir taktik yapıyorum.
Ben şöyle bir
Ama Ribero'yu çekelim.
ama
Sinan Gümüş alalım.
Sinan Gümüş'e
Kanat oynayalım Sinan'ımızdan.
kanat oynuyor Sinan.
Ne yapalım? Hücum futbolu normal.
Ne yapalım? Hücum futbolu normal.
Kısa oynasınlar. Hücum tarzı karışık.
Hücum tarzı karışık.
Karışık olsun. Bindirme koşulları karışık.
Bindirme
Topa doğru oynasın.
topa doğru
Savunma yarı saha.
savunma
Top kapma böyle olsun işte.
top kapma böyle olsun işte.
Böyle. Böyle takımı ya.
Böyle.
Aynen.
Böyle takımım yani.
Ben takıma iki tane adam getirdim bu arada.
Mesela üç tane adam var.
Onları da A takıma çekelim.
Onları da alt takımı çekelim.
A takımlar yani.
Alt takım yani.
Dur daha önce acaba. Ha, daha önce herhalde imzalamadılar.
Ha, daha önce herhalde imzalamadılar.
İki tane serbest oyuncu baktım. İkisi de şöyle.
Sonuncu yok.
Vukovic 69.
Bu
Viviano 69. Bu iki adamı alıyorum.
69 bu iki adamı alıyoruz.
Yani iyi oynarlar. Bunları atlıyorum. Lig maçlarının tabi isterseniz şuraya bir yere anket ya da anket herhalde YouTube'dan kalktım.
Bunları şuraya bir yere artık
<laughs> Uzun süre bakmıyorum da.
bakalım.
Yani diyorum yorumlara yazın. Maçları atlayalım mı yoksa atlamayalım mı?
Yorumlara yazın.
Benim için fark etmiyor.
Benim için fark etmiyor.
Yani bir transfer önerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi 2-0 hızlı başladı Antalyaspor.
Hızlı başladı. Güzel spor.
O şey şu bir kötü oynuyor.
Şey
Hatta çok kötü oynuyor şey. Onun yerine Ribeiro alalım.
yerine Ribeiro
Geniş forvet oynasın Ribeiro.
geniş forvet oynasın Ribeiro.
Boş ver yerlerine. 2-0.
Yerlerine 2-0.
O İlk yarı zaten skoru verdiler.
İlk yarı zaten
2-0'la galibiyet alıyoruz. O Boffin'in cidden iyi performansı. Onu oynamış bir Boffin var.
performansı
İşte 62 olması beni biraz korkutuyor.
62
69 biz kaleci alalım da daha yüksek.
9 kale zamandı.
17 de 58.
17
Öyle de bakmak lazım. Aldık iki tane topçu.
aldık iki tane topçu.
Başka kim alalım?
Başka kim aldı?
Kale forvetlere baktım. Forvet ihtiyacımız bence şu an yok gibi.
İhtiyacımız olan şu an yok.
Çünkü çok iyi forvetlerimiz var.
Çünkü iki forvetlerimiz var.
Kaleci kiralamaya bakarsak yani böyle kaleciler var.
Kiralamıyor.
Yani bu tarz.
Böyle kaleciler var. Bu tarz.
Düşük kaleciler var, o yüzden.
Düşük kaleciler var o yüzden.
Öyle diyelim.
Öyle diyelim.
Şimdi
Evet.
maçı 2-0 kazandık. Okey, daha ne alabiliriz? Musa Hüseyin diye bakıyorum.
Olabilir. Musa senin
Takım aslında takımı ya. Bunlar çok iyi oynamıyorlar. Cidden hiç iyi oynamıyorlar.
oynamıyorlar. Hiç iyi oynamıyorlar.
Şu SQL'e bir imza atacağım.
Kuyuda bir imza atacağım.
Bir de genç isimlere bakacağım. Ha, bu alan çok gelişiyor.
Bu
Cidden 12.750 veriyorum.
12.750 ediyorum.
Bir de şu adam çok iyi. Benim Ankara Gücü kariyerlerini izleyenler çok iyi bilir bu adam.
Çok iyi. İzleyenler çok
Neden iyi bilir? Çünkü o kadar iyi bir adam ki. Bakın.
o kadar iyi bir
Hemen size gösteriyorum.
hemen
Hadi direkt yazalım.
hadi direkt yazar.
Daha Türkiye Ligi'mizden daha yeni ayrılan bir isim.
Geri gelirken
Türkiye Ligi'nde çok iyi biliyor. Ben Ankara Gücü'nde almıştım.
çok iyi biliyor, ben Ankara Gücü'nün biraz ama
Biraz para verip. Ama niye reddediyorsun? Ayıp değil mi yaptım Balbey'e?
ayıp değil mi yaptım ben de?
Şu iki isimleri sözleşme teklifimizi kabul etmişler.
Şu iki isim
Hemen bunu direkt gönderiyorum kiralık.
kabul etmiş.
Güçlü bir adam.
Kiralık.
Hızı düşük olabilir ama hızını geliştirirse çok daha iyi olabilir.
İşte çok daha iyi olabilir.
Evet. İyi olur. Aha, direkt de teklif geldi.
Doğru
Bak CF'ni görüyorlar.
bir yol kulübü adam.
Çok güçlü bir adam. Bir de çift yönlü oynuyor.
Bir çift.
Hızlı direkt gelirlerimiz bir arttı.
Bu da gelirlerimiz biraz.
Çok iyiyiz şu an. Aha, gitti zaten kiralık. Hemen bir kulübe bakalım. Satacaklarımızı satalım.
Kulübe bakalım satacaklarımız.
Kalacaklar bizde kalsın. Gidecekler gitsin.
Bizde kalsın. Bir de
Bir. Doğukan Sinik.
Bir. Doğukan.
Bunu bayağı gelişebilir diyorlar.
Bunu bayağı gelişimde diyorlar.
Bir bakalım yani. Doğukan Sinik görmedim yani gerçek futbol oynarken de.
Bir bakalım. Ben görmedim yani. Bu oynarken de
Bir tane bir orta saha lazım bize.
bir tane bir orta
Bir tane orta saha lazım. Alalım bir tane.
saha alalım bir tane.
Oo, Nazım var aslında iyi.
Ağzım var.
O da çok iyiler.
Not
Albayrak.
Albayrak.
Bunlara gelmiş mi?
Bunları gelmiş.
Bunu hemen çekelim Kaplan yerine takıma.
Çekelim kaplan yerine takısına.
SQL. SQL'i Tarık'ın yerine çekelim. Tarık'ı da takımdan gönderelim.
Çekelim. Tarık'ı takımına gönderelim.
Tarık neredesin Tarık'cığım? Aa, Davkovic var değil mi?
Şimdi Ağrı abi koy.
Kovic alalım.
Alalım.
Bu stoper şeyi çok az.
Bu stoper şeyi çok az.
Ama bir tane daha satacağız.
Ama bir tane daha
Yani Celuska'yı satalım.
gelir.
Hızı da aslında iyiymiş. Hızlı değil mi?
Aslında ama
Aynen. Hemen Osmanlı Spor maçını oynayalım.
böyle
Bu kadroya bu kadroya çıkacağız.
bu kadar oldu.
Viviano'yu hemen bir numaraya veriyoruz. Hop.
Yani hemen bir o alaka.
Ne alaka? Evet, şu an oyun bir kafayı yedi cidden.
Evet, şu an oyun bir kafayı
Ben Ankara Gücü kariyeri için uğraşıyordum.
Ankara
Onların şeyini çıkardım listesini.
bunların şeyi
Bakın. Dediğim oldu şu an. Otomatik seçsin ya. Hiç uğraşamıyorum.
otomatik seçsin ya. Hiç uğraşamıyorum.
Tamam, seç işte, gönder.
Tamam seç işte gönder.
Ve arkadaşlar maçları oynayalım cidden.
Bir dakika şu an
Ya demiştim herhalde. Yani
yani
ben oynayasım da var, oynayamayasım da var. Ama ben video çekmediğim zaman bir oynayayım deyince de yani maçları izlemeyeceğim.
ne olan
Öyle bir durum var. Ve şu an yeniliyoruz. Taf 2-0 mı? 3-0.
bak 2-0 mı?
Hiçbir şey demek istemiyorum.
Hiçbir şey demek istemiyorum.
Allah size ben. Ama bir Podolski'yi çıkarmasak mı?
Ama bir Podolski çıkarmasak.
Aynen, Podolski'yi çıkarmayalım.
Aynen Podolski
Ribery'i forvete sokalım.
bir
Abi Boffin niye oynuyor ya?
bu film oluyor ya.
4-1 ne beyler?
4-1 mi değil?
İçimizden geçtiler. Hani Yılmaz Vural'ın bir maç sonu açıklaması vardır ya.
Buralı vardır ya.
Tecavüz ettiler. Aynısını yaptılar bize şu an.
Aynısını.
Tecavüz ettiler.
Tecavüz ettiler.
No problem.
No problem.
5 birlik mükemmel skor.
5 birlik mükemmel skor.
6.80.
6.80.
Biraz arttır be. Ha.
Yaptırır abi.
Yani sen teklifin çok düşük.
Yani sen peki
Biz senden 6 milyon falan bekliyoruz abi. Doğukan Sinek tanımıyorum ama Doğukan Sinek diyorlar.
6 milyon falan mı istiyorsun? Tanımıyorum ama Doğukan Sinek diyor.
Herhalde bu arada Doğukan Sinek milli takıma çağrılmış.
Nerede bu arada Doğukan milli takıma çağrılmış.
Bilenler bilir. Oo.
Öyle.
Yeee. Celuska'yı gönderiyoruz.
Doğru.
Parası bol olan bir tane kulübe.
Parası bol olan
Yani 6 milyon veren kulübü parası boldur yani.
kulübü parası boldur yani.
Evet, şimdi Celuska'yı gönderdik. Takımı iyi bir boşalttık.
Çocukları gönder.
Bizim hedefimiz bir Avrupa yani. Var yani. O kafalar bize var.
Yani var. Bu kafalar bize var.
Ve şu ismi bir kafam yani aklıma geldi şimdi.
Şimdi bir kafam yani aklıma geldi şimdi.
Kaleci haberlerinden bahsettim ya.
Kaleci haberleriyle
Direkt kulübe mi gitsek? Site miydi ya?
kulübe mi gitsek? Site miydi ya?
Abi bir City yazdım.
Bir City.
Yanlış mı yazdım?
Hı?
Aman. Direkt şuradan şuna basacağım ya. Burada ne İngiliz? Premier Lig.
Burada ne?
Premier Lig, Manchester. Nerede Manchester?
Manchester.
Bu niye Suriye'yle gidiyor ya?
Nerede Niye sürüle gidiyor ya?
Evet. Evet, yok.
Evet. Evet.
Bravo'ya bir istek attım.
Bravo bir istek attı.
Topçu mopçu veriyoruz mu? Yok, vermiyor.
Topçu mopçu veriyor musun?
Hayır.
Yok, vermiyor.
Kimleri kiraya vermişler?
Kimleri kiraya vermişler?
Geleyim.
Değil mi?
O Stefan'ı aslında bana verebilirlermiş. 10 ve 8 oynamış, iyi oynamış lan.
Verebilirlermiş. 18 şey.
Bizim o Bof'un macerası zaten bizi bitirdi. Viviana'ya soktuk, o da 2 tane yedi.
Bizi bitirdi. Milyonu soktu. Gole iki tane yedi.
Bölümler 20 dakikanın üzerinde olacak sevmeyen videoları ama ben aslında 30 dakika falan kayıt yapacağım. Yani keserim biraz.
30 dakika falan kayıt yapacağım.
Ersan'ı, ben neden yediğimizi anladım.
Ersan'ı ben neden
Ama bir takım Ersan'ın oyuncusu tabii ki de yer.
benim bir takım Ersan'ı oyuncusu tabii ki de.
Abi Nazım oynayacak. Ha sen daha iyi oynuyorsun. Tamam. Eskolar.
Ben daha iyi. Tamam. Esrar
Sokku. Doğukan. Atıf. Cidden bu şey Antalya'da cidden çok iyi gidiyor. Nuri'yi, Nuri Şahin'i falan da aldılar.
burayı
İyi topluyorlar yani Türkiye'den. Türkiye'nin eski böyle.
tutuyorlar yani Türkiye'de.
Nuri aslında Türkiye'de oynadı mı ya? Bilmiyorum ama olsun.
Şey oynadım ya.
Koşu 4 numara verelim.
Ama koşu 4 numara
Başlayalım maça. Mensah, Demirci, Yeşilyurt, Diouf. O 2-0 hızlı başladık.
yok. O ikisi burası var.
2-1 Diouf. Podolski kötü oynuyor.
Podolski kötü oynuyor.
Onun yerine Ribeiro, çünkü iki hedef olmaz diye düşünüyorum.
Böyle
Ribeiro'yu oynatacağım onun yerine.
böyle yerine
Aa, bak yine unuttum. Yerine sokmayı.
ne yaptım?
Ama olsun.
Yani
2-1 galibiyet helal. Ama biz ne yaparız? İlk 10 dakika yapıyoruz ya. Gerisinde hiçbir şey yok.
ilk 10 dakika yapıyoruz ya. Gerisini
3 puan geldi.
Puan geldi.
3 puan kaldı geldi. Ama ben şunu yapıyorum çünkü Boffin 10 5 9.
Geldi. Ben 10, 8, 9.
Of. Of. Yani ilk lig maçı biraz zor geçecek diyebilirim.
Biraz.
Ha, 113.000 TL. Bunu açabilirsiniz, siz de açın. Kötü bir kulübünüz varsa 113.000 TL çok para değil.
Kötü kulüp çok para değil.
Benim için şu anda kötü değil.
Benim için şu an
113.000 iyi para.
113 iyi para.
Yeni sezon yakında başlıyor.
Yeni sezon yakınlaşıyor.
Benim var ya eski 2019'da var transfer o kadar kolaydı ki.
2019 var.
Bu çok zorlaşmış ya. Ama şunu da unutmayın. Yani FM'yi o kadar sevmiyorsanız FM videosu da çekebilirim.
Niye o kadar sevmiyorsun?
Yani İsteyene FM videosu da atabilirim. Hem FM hem FM yapabilirim yani.
Hem sevdiğim hem sevdiğim yapabilirim yani.
Ben bunu bilgisayardan çekiyorum ya. SM, FM'yi de telefondan çekerim.
Diyorum ya.
Sıkıntı olmaz.
Neyse telefondan çıkıyorum.
Of.
Sıkıntı olmaz.
Şu an kızışmalı biraz başladı. Ama şimdi inşallah galibiyetle başladım. Rakip Galatasaray çok zor.
İnşallah galibiyet Galatasaray zor.
Ve bu son, bakın bu maçı oynarım.
Son
Ve Trabzon maçını oynarım ve herhalde bölümü bitiririm.
Trabzon bölüm bitirir.
Sonra sizin transferlerinize göre bir şeyler yaparım.
Trabzon
Doğukan'a tek güç gelmiyor. O yüzden Doğukan'ı artık satacağım.
geldi.
Para gelsin yani tek.
Para gelsin tek.
Bu kadro Galatasaray karşısında diyeceğim.
Bu kadro Galatasaray karşısında diyeceğim.
Abi bu kadro niye böyle ya?
Abi bu kadro niye böyle ya?
Stoperde mi sıkıntı var?
Stoperde
Forvetlerde mi bir sıkıntı var?
forvetlerde mi bir sıkıntı var?
Ersan oynatalım.
Ersan
Sangare'yi oynatalım. Ona izin vermiyor mu?
Gara'yı oynatalım.
Den abi bir an 4-0 ne ya?
Ben abi bir an 4-0 ne ya?
Yılmaz Vural'ın maç sonu açıklamasını bir daha demek istiyorum.
Yılmaz Vural'ın maçına bakmak istiyorum.
Tecavüz ettiler. Yani açık açık tecavüz ettiler.
Yani tecavüz ettiler.
7-0 ne ya?
7-0 ya.
Oğlum ben bu averajı 10 haftada kapatırım.
Oğlum ben bu averajı 10 haftada kapatırım.
Yalnız Doğukan'a iyi para vermişler ha. Düşünün de iyi para.
Ama iyi para vermişler.
Artık A planının B planına geçmek istiyorum.
A planını B planını
Seni gidip Podolski.
yine gidip
Sen burada oynayacaksın.
ben burada oynayacağım.
Senin yerine de şuradan bir tane adam alacağım. Şunun yerine şunu alacağım.
Bunlar.
Bu nedir ya? Galatasaray tamam bir mağlubiyet bekliyorduk, 7-0 beklemiyorduk. Yani ayıp ettiler.
7-0 beklemiyorduk. Yani ayıp ettiler.
Vertonghen Manchester'da.
Belki anlayışı.
Ayın 16'sında iyi bir
Aslında
10 milyon paramız var. Parayı da skorlar pek açıcı değil, açıcı.
paramız skorlar
Açıcı değil.
şaşırıyor.
Tabii şu an ligde sıralamada en iyi takım Galatasaray. Şimdi bize 7 attı ya averaj.
Sıralama Galatasaray'da 7 averaj
Sağlam. Biz de çok yedik.
sağlam. Bizi çok yedik.
Bu maç bir yağışla başlamak istiyorum.
Bu maç
Ha buraya geçince yazılar farklı.
diyorum. Ama buraya şimdi yazılar
Yani cidden dediğim gibi oyun çok bugu var be.
cidden ne
Oyun abartı bugu var.
oyun abart.
Bu kadroyla çıkmak istiyorum.
Bu kadroyu
Güveniyor muyum kadroma? Hayır tabii. O mağlubiyetten.
güveniyorum kadroma mağlubiyette şaşırtan
Şey sen bu numarayı hak etmiyorsun. Yemi giysin.
21.
Charlotte'lu Merlot'lu kadro. Bundan da bir 10 yemek istiyorum.
Yok. Kadro oynamak istiyorum.
Hedef o an Charlotte'a. Podolski. Podolski atıyor. Ligdeki ilk golümüzü de kaydediyoruz.
Bu ligdeki ilk golümüzü de
Oraya girmesin. Onun yerine Hamilton girsin. Neden böyle çok bekliyorum? Çok bug var yani.
Ben böyle çok bekliyorum.
Hamilton girsin.
Ahmet Onger'de.
Başka Sangare diğer bekte oynar mısın? Oynamazsın.
Sangare diğer bekle oynarsın oynarsın.
Ama bir şey Sangare'nin oyuna bir girmesi lazım.
Ama bir şey Sangare öne bir lazım.
Evet 1-1.
Evet 1-1.
Uğurcan 7 tane kurtarış yapmışsın ya.
Uğur'dan 7 tane kurtarış yapmışım ya.
Uğurcan 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 tane değil, 6.
Uğur'dan 1 değil.